Aradım dost illerinde, kefenimden başka dost bulamadım. Allah'ımdan başka dost bulamadım. Nice beyler gördüm, nice ağalar, nice zengin gördüm, nice fakirler. Yaradandan başka dost bulamadım. Allah'ımdan başka dost bulamadım. Evet, gerçekten öyle zenginler gördük, öyle fakirler gördük ki inanın parası olan gelmiyor buraya.
Evet.
Buna emin olun.
Çok.
Bunu samimiyetimle söylüyorum. Parası olan gelmiyor. İsteyen geliyor. Gönlünde olan geliyor. Ben nice zenginler tanırız.
Çoğu da fakirdir belki.
Aynı, çoğu da fakirdir. Çoğu da fakirdir ve gelmiyor. Gelemiyor. Gelemiyor. Onun için Rabbim elhamdülillah bunu size nasip etmiş. Ve elhamdülillah Daim eylesin inşallah.
Çok şükür.
Amin.
Amin.